Abi biraz Gezi Parkı anılarını anlat. Moruk barikatları kurduk, tamam mı? Polis jopla dalıyor. Biz de tenekeden kolluk yapmışız böyle. Neyle anlatayım moruk ya? <laughs> İlk, ben ilk gününde Gezi, Gezi'nin ilk gününde hasbelkader oradaydım. Nişantaşı'nda psikolog randevum vardı. O zamanlar sene iki bin on üç psikoloğa gidiyorum bak. Psikoloğa şans verdiğim yıllar. Randevum bitti abi. Hani gir-, girerken hiçbir şey yoktu. Yolda da falan. Bir çıktım. Biber gazına geldim yani. Apartmandan bir çıktım. Gözlerim yanıyor. Ne oluyor amına koyayım diyorum. Herkes böyle tutuyor falan. Bir baktım bir grup insan Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atıyor. Ve polis de bunlara gaz atıyor. Abi ister istemez kendimi grubun arasında buldum. Amına koyayım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan ata ata yürüdüm grupla. Bak yemin ederim. Oradan yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Yollar kapalı. Kabataş'a indim. Taksim'i transit geçerek Kabataş'tan tramvaya bindim, eve gittim. Sonra internetten takip ettim. Baktım olaylar büyümüş. Dedim sikerim ben de gideceğim. Bir, birkaç arkadaşımla da konuştuk. Beraber gidelim buluşalım falan diye. İlk gecesinde e, bayağı müthiş bir kalabalık vardı yani. Müthiş bir kalabalık vardı. Gümüşsuyu'nun oralar. E, İstiklal zaten cehennem gibiydi de. İstiklal'den şeye doğru neydi, neydi o? Osman Bey. Osman Bey istikameti. Full dolu. Full dolu anlatım bozukluğu oldu. İşte biz bağırıyoruz. Slogan atıyoruz. Polisler gaz atıyor. Öndekileri jopluyor. Hani elinin yettiğini jopluyor. Geri kalana gaz atıyor. Bir tane gaz şeysi ayağımın dibine düştüydü. Tamam mı? Ben de erkeğim yani. Hani direneceğim yani. Şey zannediyorum ben o gaz bombalarını. Hani sadece görüntüyü işte etrafı sis kaplattırıyor o kadar. Lan yok, meğerse adamı bayıltıyormuş. Amıma koydu benim. üç saniye soluldum, amıma koydu benim. Bak bir üç beş saniye daha maruz kalsam yığılacağım oraya. Abinin teki tuttu beni kolumdan böyle.
Kaçtık öbür yana, koştuk öbür yana. Sonra ben e, beş gün ya da bir hafta mı diyeyim, ne bileyim, bileyim on sene geçmiş üstünden. Gittim. E, çadırların orada kaldım falan. E, sonra bir baktık ya bir artık şeyler dola, doluştu. Tayfa doluştu doğal olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Baktık A K M, Atatürk Kültür Merkezi binası işte Deniz Gezmiş bilmem ne şu bu Lenin bilmem ne resimleriyle doluşmuş. Tüm komünistlerin slogan yerine dönüşmüş. Baktık ki ortalık komünistlere ve e, P K K tayfaya kaldı. Ben o zaman oldu ben kaçar deyip uzadım. O zamanlar blokta ilk başta insanları dışarı çıkması, tepki göstermesi için teşvik etmiştim. Bir beş altı gün sonra ya da bir hafta sonra neyse. Yok, bu iş, bu işin boku çıktı. Piç ettiler. Ya da zaten piç olsun diye yapılmıştı ve oyuna geldik. Sonuç olarak bu gezi artık A K P'ye yarayacak, geri dönme vaktidir şeklinde bir yazı yazmıştım ve her zamanki gibi bir şeyin sonuna körü körüne gitmediğim için orta yolcu olmakla itham edilmiştim. Fakat bugün olsa bugün aynı şeyi yaparım. Tayyip Erdoğan'a tepki gösterilmeli miydi? Allah'ına kadar. P K K'liler gelince bu tepki gösterilmeye devam edilmeli mi? Hayır. O zaman ben uzarım. Ya bugün olsa yine aynı tepkiyi gösteririm. Tamamen.